Arkadaşlar, şaşkınlığınızı anlıyorum. Ancak olağanüstü gelişmeler beni heyetin vekil üyesi olarak bunu yapmaya mecbur etti.
Aksaçlı öldü mü ki siz bu heyete başkanlık ediyorsunuz?
Maalesef daha ağır bir durumla karşı karşıyayız. Aksaçlı şuurunu yitirmiş gibi hareket edip heyeti yok sayarak kendi başına yetkisini aşan kararlar alıyor.
Ona siz karar veremezsiniz. Heyetin görüşüp karar alması lazım.
Arkadaşlar, Sayın Vekil Aksaçlı'nın makamına olan saygısından durumu yumuşatarak izah ediyor. Aksaçlı beni, bir heyet üyesini sorgusuz sualsiz evimden kaçırtıp kim olduğu belirsiz iki tetikçiye sorgulattı.
Maalesef arkadaşımızın söyledikleri doğru. Aksaçlı yalnızca heyetimizin dokunulmazlığına saldırmakla kalmayıp ülkeyi savaşa sokabilecek kadar çılgınca operasyonlara heyetimize danışmadan onay vermiştir.
Çılgınca operasyonlardan kastınız geçenlerde bir büyükelçiliğin resepsiyonunun basılması hadisesi mi? Bize bir terörist saldırı diye bildirildi.
Maalesef Aksaçlı heyetimizden ve devletin sinir merkezlerinden gerçekleri saklıyor. Esasen operasyonu bizzat kendisi maskeli diye bilinen fedaisine yaptırmıştır.
Bunlar çok ağır ithamlar. İspat edebilir misiniz?
Arkadaşlar, Aksaçlı bütün bu eylemleri inkar etmiyor. Dolayısıyla kanıtlarla, delillerle falan uğraşmaya gerek yok.
Efendim, elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız böyle?
Ne yapalım Rauf? Mabetteki adamlarımız bile sözümüzü dinlemiyorsa belki de gitme vaktimiz gelmiştir.
Heyet dinlemek üzere sizi bekliyor.
Benim sözümün bir anlamı kalmış olsa sen şimdi benim karşımda böyle konuşur olur muydun Eşref?
Adil Bey, ben buraya kişisel konuları konuşmaya gelmedim. Heyetin davetine icabet edecek misiniz?
Sencer Bey'in ve Eşref'in ithamlarını kabul ediyorum. Ancak yaptığım her şeyi kutsal bir amaç uğruna yaptım. İçinizdeki haini ortaya çıkarmak, selefim olan Aksaçlı'nın suikastini aydınlatmak için bütün bunları yapmak zorundaydım.
Öyleyse hain kim? Söyleyin lütfen.
Bu durumda hain benim. Çünkü haini bulmaya muvaffak olamadım.
Haini bulamadınız. Çünkü içimizde hain falan yok. Başarısızlıklarınızı, eksiklerinizi, yanlış stratejinizi kabul etmemek için, kendi gururunuz için 2000 yıllık töremizi ayaklar altına aldınız.
Umarım siz benim yaptığım hatayı yapmazsınız.
Saçmalama Erkan. 1950'lerde mi yaşıyoruz? Batılılar artık psikanalizle, tıp bilimiyle adam konuşturuyorlar. Sen hala dedenin kerpeteniyle laf çekmeye mi çalışıyorsun?
Mete Bey sus. Aklımı karıştırma.
Erkancığım senin için beni konuşturmak. Niye susturuyorsun? Ama sen de bir karar ver artık yani. Soracaksan sor, söyleyeyim. Gerek yok böyle pis aletlere.
Semih'i kime teslim ettin?
Bunun için mi bu kadar hazırlık, baskın, polim?
Mete Bey, cevap ver yoksa dedemin kerpeteniyle dilini koparacağım.
Erkancığım, sen yanlış taraftasın. Hainlerle işbirliği içindesin. Ben Semih'i ihtiyarlara teslim ettim. Hepimizin sahibi olan ihtiyarlara.
Hangi ihtiyara? İsim ver.
Heyet vekiline. Sencer Bey'e.
Hain Sencer Bey mi?
Koçum, bu işlerde hain kaybedendir. Kazanan her zaman kahramandır. Sencer'in hain olup olmadığı <laughs> birazdan belli olacak.
Bundan sonra yeni Aksaçlı sizsiniz. Bu mührünüz.
Heyetimizin güvenine layık olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Gündemimizdeki ilk konu Suriye, İran ve Irak. Yanlış stratejiler yüzünden bu üç ülkeyle savaşın eşiğindeyiz.
Rutin konularımıza geçmeden önce konuşmamız gereken başka bir husus var. Aynı anda iki aksaçlı bulunamaz. Törenin gereğini uygulayın.
Adil Bey çok yaşlı. Heyetin uygun göreceği bir yerde zorunlu ikamete tabi tutulup ömrünü tamamlamasını istiyorum.
Sizin isteklerinizin teamüllerimiz karşısında bir önemi yok. Ben artık teamüllerden en ufak bir taviz bile verilmesini istemiyorum.
Benim de gönlüm Adil Bey'in hizmetlerinden dolayı affedilmesi yönünde. Ancak arkadaşların haklı olduğunu kabul ediyorum.
Haber yok mu hala? Mete'yi ne yapacağız? Ne diyorlar?